Bugün PKX'de eleştirici videosunun ikinci bölümündeyiz. Bir önceki bölümünden kombin yapmıştık ve bok gibi puan almıştık ve oyunu eleştirmiştik. Şimdi bu sefer gene kombin yapacağız ve adaletli mi adaletsiz mi onu test edeceğiz. Yani örneğin sen 10 yaşında bir veletsin ve bu oyunu oynuyorsun. O zaman ben de 10 yaşındayım bir örneğin, ben de bir veletim. Örneğin bu oyunu oynuyorsun, bakalım sana ha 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 bok gibi avatarı var diye dalga geçecekler mi? Bu sefer gerçekten ciddiyim bu arada. Bir önceki tur hani oyunu ilk defa yıllar sonra girdiğim için etrafı gezdim. Bu sefer anladım etrafı. Video belki bir önceki videoyu yükleyememiş de olabilirim. Part 1, yani part 1'de ne oldu diye soruyorsanız eğer yükleyemediysem. Böyle arcade'e girdik. Okula falan girdik. Böyle evimiz vardı. Bir de bir beyni almıştık. <laughs> Neyse bizim asıl... Ne oldu? Seviye atlıyorum. Al. Hiç kullanmayacağım zaten. Beni şeye götür. Nerede? Nerede? Dev robotu onar. Onarmadan oraya gidiyorum. Hadi dev robot onur. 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 Allah rızası için onarıl. Bu robotu gene onarıyoruz ya. Her video çektiğimde bu robotu onarıyorum ben. Tamam, onardım. Şimdi bu robotun buradayken robota binmeye gideceğiz zaten. Bakın şurada. Uuu. Ben bu emotu çok seviyorum oğlum ama ateş şehir sıfır. <laughs> Ve şimdi şu dün girdiğimiz oyuna, yani bir şey Fashion Studio gibi bir şey o oyun. Burada yapacağımız iş çok basit aga. Ne mi? Kombin yapacağız. Kızlar için bu oyun ama ben ne dedim? Bu oyunu eleştireceğim ve bazenleri de troll yapacağım demiştim. Ve şu anda öyle yapıyorum. <laughs> Oha, bak burada ne yazıyor? Giysiyi çıkarmak için seçilen öğeyi tekrar çıkartman gerekir. Şimdi bakın ben böyle bir erkeğim, tamam mı? Kendimi kıza çevireceğim. Bir an çıplak olacağız biz. Tövbe tövbe. Kendimize ben kız kombini yapacağım. Bakalım adaletli mi oluyor, adaletsiz mi olacak? Adaletliyse bu, adaletsizse bunu göndereceğim. Kız. Bakın bir yanda atletli olduk. Koşuyoruz hemen kız kombini. Yok, kız kombini böyle değil. Böyle etekli metekli. <laughs> Çok komik oldum. Ormanda yürüyüş. He, tema var yukarıda. Ormanda yürüyüşe çıktım örneğin. Ben bir kız olup ormanda yürüyüşe çıksam aynı bunu giyerdim şu. Neyse ikinci yere girelim. Bura ayakkabı. Ayakkabı olarak ben kız ayakkabısı. Topuklu ayakkabı var.
Bana sandalet. Sandalet, evet sandalet. Ben sandalet seçerim oğlum. Bak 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 bak. Tamam. Tipim çok kötü ya. Ben bunu dayanamam ki. Tipime bak. Aa bak burada özel şeyler de varmış ha. Şöyle ayakkabı, üst. <laughs> Direkt buradan kombini çek. Ben ormanda böyle yürüyüşe giderim. Tenim de böyle olsun. İnsan gibi insan olayım en azından. Nasıl olsun avatarım? Avatarım la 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 la. Tam bir kızım şu an. La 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 la. Ben mal bir kızım. La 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 la. Bu arada kızlar izliyorsa bunları kızları seviyorum adamı da gelmiyor. O saçlarım çok havalı oldu he. Yani bu oyundaki kızlardan bahsediyorum. Çok cringe yani. Bu oyunu oynuyorsanız bu kızlardan uzak durun. Tamam bak tipim. Tipim zaten vardı. Bak bir gezeyim. Şu robot suratı çok sevdim. Bazenleri bir anda video bitebilir. İşte böyle. Ha! Derken benim video bitebilir. 50 saniye kaldı. Ortaya geçiyorum ve böyle yürüyorum. Burnu süsümkürteceğim. Bir saat sonra. Kalp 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 kalp. Uy uy uy. Ben herkese böyle bir puan verdim. Çünkü tipe bak. Bu tipe bak ya. Uy, cevap yazıyor. Ben bir önceki tur sadece kız vardı. Dans ede dans ede gideyim bir de bacak. Dans ede dans ede gelse daha mantıklıydı. Bak böyle <laughs> bu ne bir yıldan. Kalp kalp kalp. Ya onu ben yapacaktım ya, taktiğimi çaldı. Velet. Ben de bir kızım çünkü. Ben artık bir kızım. Pavyona çıktı. <laughs> Pavyona çıktım hocam. Pavyondayım şu an. Seni seviyorum. Kalp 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 kalp. Kalp. Hocam sizi seviyorum. Kalp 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 kalp. Kalp kalp kalp. Lan arkada niye ben varım hala? Lazy Goat çok çirkin. Lazy Goat ölüyor şu an. Lazy Goat bana girme. Bana girme ya. Ben niye arka planda kaldım? Kazananı seçiyorlar. Kazanan kim? Kazanan kim? Kazanan kim? Kazanan kim? Kazanan kim? Yok be, ben kazanmışım. Bu ne demek biliyor musunuz? Kızlara daha çok önem verirler. Kalp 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 kalp. Kızlara daha çok önem veriyorlar. Yazık kafanıza ya. Üf be. Bir günde kız olak dedik. Bir daha kız olmayacağım ya.
Mega kutu. Mega kutu. Telefon dondu. Ne çıktı? Flash edip. Aa! Mega kutu açıl. Bir 500 lira. Bir zümrüt. Banyo, banyo. Ben abi, şurada mega kutu var, hemen bedava onu açalım. 2 zümrüt mü çıktı içinden? Burada Pete Arcade diye bir oyun var. Pete Arcade. Kimse oynamıyor mu? Hadi oynayak o zaman. Hayır, şaka yaptım. Beni geri gönder. Bize böyle herkesin olduğu bir yer lazım. Neresi olabilir? Oh, no, no, no. Buldum. Okul. Lan ben de hala bu kalp yapmadım. Oo! İnsanlara gelip böyle kalp yapacağım ve benim de evlenmelerini isteyeceğim. Çünkü neden olmasın? Neden olmasın? Hatta şuraya evlen yazalım. Ev yazalım. Ev yazak direkt. Güzel. Güzel yazabilir miyim bakalım? Güzel, güzel, güzelsin. Güzelsin. Güzel. Koş, koş. Okul nerede hocam? Hocam okula geç kaldım için size kalp atıyorum. Böyle cringe çocuklar var bu arada bizim sınıfta. Bir ara bizim sınıfta Ertuğrul diye bir çocuk var. Okuldan atılacak bu arada. Ben de satranca gidiyorum. Niye böyle bir şey yaptım ya ben? Ben video çekiyorum. Gittim satranca yazıldım ya. Ben seçtim aslında da yani. En seçebileceğim şey de o vardı yani. En kolay oydu benim için. Bu arada inşallah iyi geçer okullarınız. İyidir yani. Yarın benim şu anda perşembe. Sizin ne bilmiyorum, bu videoyu ne zaman yayınladım hiçbir fikrim yok. Neyse. Şu anda gelip gelip rastgele insanlara kalp atma time. Welcome. Alın hocam size kalp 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 kalp. Sizi seviyorum. Güzel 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 güzel. Aşk yaşayacağız şu anda. Güzel. <laughs> Ay hiç kimse umursamıyor ya.
Ya yok, kimse de yok. Kalp atıyorum herkese, kalp kalp. Herkese öpüyorum. Seviyorum sizi lan. Kendimi şu an mal gibi hissediyorum <laughs> oğlum. Ben niye otistik gibi davranıyorum? Bakalım burada ne var? Merhaba. Aa, kalp. <laughs> Basketbol. Basketbol. Ben geri gidiyor. Aşk olsunuz. Tabii ben sapık oldum şu anda. Okur rolüm sapık. Sana bir hediye var. <gasps> Hediye mi? Oo, hemen bunu gizli çizlemeli. Aa, ne oluyor lan? Ne oldu lan az önce? Başka bir oyuncu tarafından, gücü tarafından vuruldum. Aa! Allah kahretsin. Aa, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Bedava hamburger. Bedava hamburger kaç. Allah. Hayır. Hayır, hayır. Hamburger ye. Hocam ben kazanmaya geldim. Topu alıp kalp atacağım. Ve bu top niye benden daha büyük? Top hayır, top hayır. Top atamam. Top karşı kaleye gol atmalıyız. Top, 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 top. Tamam, aferin. Top, top. Aa, kendi kaleme gol atacağım. Oldu yapamam. Top. Allah Allah. Hümme Muhammed. Allah Bismillah. Gol. Hadi. Gol. Gol, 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 gol. Oo, işte böyle gol. Aa, top geldi. Hemen gol yapmalıyım. Hemen kendi kaleme gol attım. Hocam ben kendime şöyle birazcık artı koymak isterim. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe tövbe. Tövbe yardım edin. Öpüyorum öpüyorum ama hiç öpmüyorum aslında. Bismillah. Kaç, Allah'ımı seviyorum. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Tamam neyse bismillah. Trollemek için bu kızı kovalayacağım. Ne bakın lan? <laughs> Herkes yapıyor böyle olur. Patates vs bitki. Selam. Aa, gene. Bunun niye gözü kalp?
Hocam. Kızlar tuvalete de girip muh muh yapacağım. Muh, muh, muh. Herkesi seviyorum. Herkesi aldatıyorum lan. Bana aşık olana. Herkesi seviyorum. Herkesi, herkesi. Herkesi. Ben ne yaşıyorum? Ben ne yaşıyorum? Ben Allah'ımı seviyorum. Allahümme salli Allah. Allah. Hayır. Hayır. Allah tuvalette bir şey yapacak bana. Allah'ım. Allah'ım koru beni Allah'ım. Tuvalet niye bu kadar büyük lan? Hocam yardım edin. Hocam. İşte bu yüzden PKX'de hiç sevmiyorum. Peki şimdi kızı nasıl trolleyebiliriz? Bir yana o da 31, bir yana ona kızıp ağlayıp kaçabiliriz mesela. <laughs> Yapayım 3, 2, 1, ağlama lan. Ağlama, kaç kaç. Kapı niye açmadı? Kapı açılmıyor. Annemi seveyim. Annemi seveyim. Annemi seveyim. Ay, şunu çok sapık bu. Bunu yapmak hiç istemiyorum. Allah'ım beni buradan çıkart. Kapı niye açılmıyor? Açılmıyor. Kapı niye açılmıyor? Hocam, hocam, hocam kapı niye açılmıyor? Dikkate almışken hadi kapıyı açmayı deneyelim. Açtım. Açtım. Kapı. Kaç! Kaç! Kızlar tuvalete niye girdim? Kaç! Allah'ım, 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 Allah'ım kaç. Allah'ım kaç. Allah'ım kaç. Allah'ım kaç. Allah'ım. Allah'ım kaç. Allah'ım. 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 Allah'ım bir daha böyle bir öpmeyeceğim bir daha kimseleri. Bir daha böyle öpme gibi troll yapmayacağım. Ben bundan sonra bok trolü yapacağım. Bok trolü. Hayır. Hayır. Hocam yardım edin. Ben buradan nasıl çıkayım? Aha dur gidiyor. Allah'ım gidiyor. Ne var lan? Ne var? Ne? Ha. Hocam bana teacher bana quiz sor. Quiz sor. Allah'ın sushi. Oh, oh. Hayır be. Hayır be. Tamam. Allah'ım beni geri tuvalete götürüyorsa. Allah'ım beni bu tuvalette ne yapıyor? Allah'ım başka bir Allah'ım. Allah'ım yemin ediyorum bir daha böyle öpmeli öpmeli troller yapmayacağım. Allah'ım Sansür koyacağım buraya. Sansür koymayı da bilmiyorum. O yüzden şu anda ekranda halay çeken uçan Sonic'leri göreceksiniz. Ya da Sonic'leri göreceksiniz. Hı? Hocam ne yapıyorsun? Götünü niye dönüyorsun bana ya? Şu anda hala sansürde bu arada. Tamam dur, sansürü kaldıracağım. Kaldırdım bismillah. Sansür demeyeyim de halay çeken Sonic'ler vardı. Ya Sonic'ler vardı bir sürü işte. Sonic'lerden görmüyordunuz. Düzelttim şimdi. Ama Allah'ım. Ben diğer sahnelerde böyle giderse Sonic koyarım ha. Yani sahne yapma. Allah'ım. Allah'ım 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 Allah'ım. Bok bok bok. Bok emotu nerede? Bok nerede? Bok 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 bok. Bok emotu yok. Bok emotu oyunda mı kaldırıldı? Ben de oyuna girdim yere. Bok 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 bok. Bok bok yapıyorum oğlum ben ya. Bok yapamaz mıyım? Bak sıçıyorum burada. Bak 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 bak. <laughs> Hocam yardım et. Allah'ını seviyorsan gitme. Gitme gitme gitme. Aa, sansür koymayayım inşallah sansür. Aslında bir şey olmuyor. Sadece bakışıyoruz böyle. Öpme modu falan yok ama <laughs> böyle. Ben geri koyuyorum sansür şu an. Sansür koydum şu an. Sonic'leri izleyin azıcık. Sonic'ler. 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 Şu an öyle bir... Allah'ım beni kurtar. Allah'ım ben niye böyle öpme şeyi yaptım? Allah'ım ben bunları kızdırmak için yaptım. Kız bana aşık oldu. Allah'ım benim zaten sakallarım var. Allah'ım üstüne bok işareti var. Ben... Hocam şaşırma emotu nerede? Şaşırma emotu nerede? <laughs> Tamam. Okey. Hocam. Hocam duvarda biri girdi. Kapıyı açık bıraktı. Biz burada sıçıyor. Hocam. Hocam kapıyı kapatma. Yapma yapma. Bak yaparsan öyle bir şey yaparım ki. Bir de o çocuk bir anda kapıp emotlar atarsa bak. Öpme modu attığı anda Sonic'ler gelecek. Onun onu o yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Annemi seveyim. Ne yapıyor? Üstüme kusuyor. Kapıyı kapat.
Hocam. Gitmişken ben birazcık video çekiyor mu? Bakalım. Arkadaşlar. Bu uzun bir video oldu biliyorum ama troll dedik, troll dedik. Aşk demedik. Ben işte oyuna o çocuk sandım, kız sandım. Yani bu orada Allah'ın cezası kız orada. Niye kafa patlamış yerde atıyor? Niye tuvalette ne oluyor ki? Toksit diye biri var lan, kaç. Kaç, kaç. Yavaş. Şöyle koş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmedik. Çünkü videonun yarısını bu Allah'ın cezası kız yedi. <laughs> Ya oğlum. Ya ben aşk yaşamaya gelmedim buraya. Ben aşk değil. Buraya linçlemeye geldim. Bu oyunu linçleyeceğim. Ve benim şu an Team Çınar şu an. Team Candel, Team Semih falan değil. Team Çınar şu an. Oğlum gördünüz mü? PKXD Part 2 şu anda en iyi anlatan bölüm oldu bu arada. Ya da Part 1 var mı ki ya? Bu yüzden okula girmiyoruz. Okulun güncellenmiş halini sevmiyorum. Bak, videonun kapanışını bankta yapacağım. Kalp emojisini Allah rızası için değiştireyim. Şöyle şap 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 yapalım. Başla. Başla dedim. <gasps> O kız, o kız, o kız. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayın. <laughs> Lütfen. Ya bari abonelikten çıkmayın. Like da atmayın isterseniz bu videoyu ama bu video şey gibiydi. Emojilerle anlatacağım. Anladınız mı yani? Yani bu PKXD'nin son videosuydu. Sonra başka oyunlarda oynayacağız. Ne, WePlay, niye WePlay oynamıyorsun diye soruyorsanız da WePlay oynayacaktım normalde de WePlay yasaklı bende. Son kez şu okula girdim, bir bakış atacağım. Bak bir de kızlar, bir şey söyleyeyim mi? Bir kızlar ve erkekler tuvaletini kontrol edeceğim. Eğer iğrenç bir şey olduysa vallahi bu oyuna ne olmuş diyeceğim. Tuvaletler açık, tamam. Kim? Erkekler tuvaletinde bir şey olmaz zaten ama az önce yaşadık biz. Tamam, bu tuvaletlerin hepsi bomboş. İyi bari kapalarını da kapatalım.
Hocam. Hocam o kız niye ben ben bundan sonra öpme öyle öpme emoji atmayacağım. Öpme emoji atmayacağım. Ne atacağım biliyor musun? Bu gibi bu emojisi. Bu. <laughs> Daha fazla böyle video sonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sakın abone olmayın. Ne alaka lan? Sakın yorumlarda bu video... O az önce bana kalp mi attı?